Demir.
Efendim.
Balonları şişirdin mi oğlum hepsini? Of, kocaman yaptın. Demir, şimdi balonları patlatalım mı? Patlatabiliyor musun? Patlamadı. Ben tutayım sen patlat tamam mı? Hadi patlat bakalım. Patlat bakalım. Sıkı bastır, sıkı bastır. Ay! Aa! Ne oldu? Başka renk patlatalım. Heh.
Şuna şuna.
O ne renk? Yeşil mi? Tamam. Ben mi tutayım yine?
Yeşil evet. Patladı güm diye.
Yine mi patlatacaksın?
Evet bam diye patlatacağım.
Tamam. Hangisi?
Yeşil.
Ver bakayım. Tamam yeşili sen patlat bakayım. Sen patlat.
Hayır sen al.
Güm. Ben mi tutayım yine? Al ben tuttum hadi. Yavaş. Aa!
Abi. Rüzgar gel balon patlatıyorum.
Merhaba.
Hoş geldin Rüzgar.
Hoş bulduk.
Bak, tut abisi. Abisi tut bakayım.
Neden tut ya?
Abisi tutsun onun için çağırdık ya ya.
Ama o korkar.
Korkar mısın sen?
Korkarım evet.
Gerçekten mi? Abi korkuyormuş Demir.
Evet söylemiştim sana.
O zaman abinin yanında patlatalım. Korkusu geçsin. Tut bakalım. Aa! Ha ben bile korktum ya. Ben bile korktum.
Kırmızı. Red.
Kırmızıyı ver abi. Abisi sen patlat bakayım. Sen patlatabiliyor musun?
Hayır. Patlatma.
Sen patlatabiliyor musun?
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Patlat bakayım.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Başaramadım.
Duyuyor sen. Sen tut.
Demircim.
Sen tut ben patlatırım.
Ah. Al bu moru patlat moru. Moru patlat. Ah, ah. Ya dur dur. Rüzgar'cığım sen de şunu al. Şunu al. Ay. <laughs> Ha patlattı ya. Abin korkmuyor artık.
Aferin Rüzgar sana.
Kırmızıyı patlatın bakalım.
Sen, sen tut sen tut ya.
Patlatın. Ben mi tutayım ya?
Evet.
Abi tutmasın mı?
Evet çünkü korkuyor.
Hepsi patladı, hepsi patladı ya.
Bundan.
Ah düştü balon düştü.
Bundan.
Alalım o balonu da alalım.
Bundan. Bundan.
Ah! Ah! Ay! Demirciğim kocaman bir balon getirdi.
Ama hayır bunu patlatmayalım o çok yazık.
Patlatmayalım mı?
Evet patlatmayalım yazık. Evet.
Hazır.
O iş bende.
Hop.
Önce ben patlatayım. Hiç ben patlatmadım.
Tamam hadi yap.
Al bakalım. Mavi de sen patlat. E. Abi balon. Ah! Al bakalım Rüzgar bunu sen patlat.
Bismillahirrahmanirrahim. Aa dur.
Bak.
Elimden.
Patla. Ah! Aferin.
La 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 la.
Aferin, aferin. Patlatıyoruz son balon. Geliyor. Ya aa, bak.
Like atın. 500 like olsun.
Evet 500 like.